Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra Dilan ve Poyraz artık çocuklarına bir isim arayacak ve en son Poyraz geçmişte babasının kendisine yaptığı oyuncağa baktıktan sonra geçmişini hatırlamaya başlayacak ve o oyuncağı ne kadar sevdiğini Dilan'a söyleyecek ve Dilan da o oyuncağın bebekleri için yeniden Baran'la birlikte tamir edecek ve Baran artık Dilan'ın kendisine ne kadar değer verdiğini bir kez daha anlayacak ve en son konaktayken Dilan ile Baran çocuklarına bir isim arayacak. Ve Dilan ile Baran çocuklarına bir isim bulamadığı zaman Dilan bu kez Kudret Bey'in yanına gidip çocuklarına bir isim vermesini isteyecek. Ve Kudret Bey de bu işe asla karışmayacak. Ve sonradan Dilan çocuklarına bir isim bulacak. Ve Baran ile Dilan şimdilik çok mutlu olsalar da yeni bölümlerde en son Dilan'ın bayılıp kafasını yere vurmasıyla her şey yer değiştirmeye başlayacak. Ve Baran Dilan'a bir şey olmaması için elinden geleni yapacak. Şimdilik Cevahir'den habersiz hayatlarına devam eden Baran ve Dilan yeni bölümlerde Cevahir'in tekrar ortaya çıkmasıyla işler tekrar karma karışık bir hale gelecek. Çünkü Cevahir Baran'dan ve ailesinden intikamını alana kadar asla durmayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.